Hadi bakalım.
Ya Matriarch var lan yanımızda. Yeni robot var ya.
Sıkıyoruz mu ona?
Ha gel de gel. Sıkmayalım siker amına.
Allah, fight diyorsun yani.
Aynen. Dibinde doğduk amına. Mayınım var.
Taret yok lan. Şu bence alarm kalsın ya, duyarız bunları.
Atlıyorum. Aynen.
Okey. Buranın altın kuralı abi. Asla loot atma. Dur şeyi left right'ı kurucukladım.
Neredeydi bizim oda neredeydi burada? Oda neredeydi unuttum amına koyayım.
Sol üstten, sol üstten. Kırmızıyı verdi. Ne oluyor ya?
Ananız.
Hallettim.
Yukarıda sikiş. Kanka dur dur adam var. Üste. Kanka hiçbir şey duymuyorum biliyor musun?
Allah bir.
Bu ne lan?
O işte kırmızı loot o.
Arpeggio Arpeggio 2 var al. Alacağım mı? Almıyorum. Al.
Yok, parçalarım ya.
İstiyorsan. Al al.
Hiçbir şey duyulmuyor ki. Bu ne? Ne oluyor?
E işte onu diyorum aynen.
Matriarch. Matriarch kesecekler mi acaba ya kuzen?
Adam dur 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 geri geri geri.
Ne o ya?
Şey damage yemeyelim diye dedim.
Öyle ya.
Kanka hiçbir şey duymuyorum bu arada.
Evet.
Sıfır.
Biraz fazla bir ses var.
Odaya bakmayalım bence. Ne dedin?
O da burada değil zaten ya. Odaya mı gitmem istiyor?
Yukarıdaydı ya. Ha, bakmayak bence ya.
Hiç duyulmuyor vallahi.
İşte aynen.
Milyar tane robot var. Kesek mi bunları? Free XP.
Sıkıyor birilerine ha robot.
Evet.
Burada galiba adam.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Allah gökdeleni yıldızlar çarpışıyor.
Proximity chat'ten konuşan biri var mı? Duyuyor musun?
Yok.
Kapalı benim.
Yok yok.
Kanka yıldızlar çarpışıyor harbiden.
Fena ses var ha. Tam üstümüzde mi bu lavuk acaba?
Şuraya kuracağım şunu.
Dur.
Şöyle bir ufak bakacağım ben hemen, dur.
Ben de geliyorum. Ben bakmazsam. Oğlum ne oluyor lan? Aa solda piç. O değil. Oğlum kaç tane var?
Bu neyden? Onlar Emperor kanka.
Sol tarafta kıyamet kopuyor, haberin olsun.
Onlar gelecek. Onlar gelecek bu arada. Getirecekler onu da, Emperor'ı.
Ha, solda kıyamet koparıyor lavuk.
Aynen. Şurada şurada şurada.
Ne yapalım?
İçeride içeride.
Aa.
Gelsene şöyle yakından. Biri shotgun sıktı.
Emin miyiz?
Evin içinde. Ha, aynen.
Pushlayalım mı kapıdan?
Gel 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 gel. Gel gel ben de gel, ben de gel. Üstten üstten.
Oradan, camdan mı?
Evet, bekle bekle bekle. Görüyorum birini, görüyorum birini, bekle. Fightlasınlar fightlasınlar, elleme.
Okey. Ben göremiyorum kimse. Sağda mı seninkisi?
Benim sağda.
Ben soldakini gördüm.
Görüşüm var benim.
Ben de gördüm şimdi. Bombalayayım mı? Sen sıktın mı?
At at. Yattı biri.
Bomba yapıştırdım üstüne.
Aa, başka takım başka takım başka takım. İçeri girdim.
Girdin mi?
Mecbur.
Önümde var bir tane. Beni yırttı.
Low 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 low.
Öldü galiba.
Yattı. Bir takım daha var, bir takım daha var. Bekle bekle, careful.
Saldı biri.
Şeyin var mı? Mayın falan.
Yok. Adam kafasına snap blast yapıştırdı.
Kanka kapıya dikkat et.
Aa, Wolfpack'i var. 2 tane. What the fuck? 3 Wolfpack.
Şey kesmeye çalışıyorlardı.
Full Cracker.
Hullcracker falan var aynen.
<laughs> Dördüncü Wolfpack. Beşinci Wolfpack.
Aynen, Matriarch'ı kesmeye çalışıyorlar.
Atalım mı biz de?
Beklesene kanka. Daha takımda 4 kişi var bu arada dışarıda.
Ne takımı oğlum? 2 kişilik lobideyiz.
Kanka bir takım dışarı çıktı. Ve bir takım da bana sıktı.
Ha.
4 kişi daha var dışarıda. En az.
Okey.
Kanka bende 8, bende 5 tane Wolfpack var, ne yaparız?
Kullanırız, kalsın.
Hayır yani kesmeye çalışır mıyız lavuğu?
Aa, kanka yok kesemeyiz. Kesilmiyor 5 tane de.
Yani yine de yardımcı olur. Kobe, Kobe.
Aa, mayına oturdu biri. Duydun mu?
Senin mayın mı acaba? Evet.
Evet.
Senin mayın olduğuna emin miyiz ya?
Yani büyük ihtimal.
Şu aynı yerden çıkış yapalım mı?
Bekle bekle bekle. One minute.
Şu arkada ölen mi bunlar?
Nasıl yani?
Ben birinin kafasına bomba yapıştırdım. O öldü mü acaba?
Ben birini yatırdım, arkaya kaçtı sürünerek arkadaşıyla. Onlar kurtuldu.
Ben galiba bu çocuğa yapıştırdım ya. Abi kıyamet kopuyor. <laughs> Çıkalım bence ya.
Aynen.
Ne diyorsun? Burada beklemeye gerek var mı?
Kanka bak. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Aha, ne diyor?
Bak ben de duyuyor gibi oldum ama proximity olarak konu gözükmedi.
Konuştu konuştu konuştu.
Aa evet, Casa.
Solda çıktı. Aynen. Bir şey deneyeceğim.
Oluyor oluyor. Olacak, ben de geliyorum.
Aynen. Gel.
Ya oluyor da niye bana olmuyor?
Şey yukarı çıkıyorum. Ananı sikeyim. Kocaman robota bak amına koyayım.
Atayım mı bu şeyleri, wolf'ları?
Atma atma. Kesemezsin kanka bu kesin. Aa.
Kim sıktı lan? Kanka şuraya sıktı.
Şurada şurada adam.
İnelim ya bence. Bura çok kötü yer.
Aa, götten yedim götten yedim.
Aynen aynen aynen.
İniyorum iniyorum iniyorum.
Yer kötü. Şura daha iyi yani, anladın mı burada durmak? Yukarının aynısı. Görüş olarak.
Aynen. Bakıyor musun oraya?
Bakıyorum bakıyorum.
Şuraya.
Gelen yok. Çok uzaktan sıktı ya onu.
Tamam. Tamam tamam tamam. Soldan sola da ben bakıyorum.
Şu bomba attığı yere bir çekledik mi acaba?
Çok güzel bir şey yapacağım kanka, bekle.
Ne yapacaksın abi?
Kapıya bak.
Bakıyorum.
Kuşlarlarsa içeri gireriz hemen. Giremezler kapıdan.
Süper.
Aynen.
Güzel idea.
Yer oluşturak kendimize de.
Bu Montis kesilebilir mi acaba ya? Ne diyorsun?
Kesilir kanka. Deniyorlar şu an bu arada. Hullcracker'la deniyorlar.
En son o zaman rezil rüsva olduğunda canı.
Aynen.
Wolfpack'lerle deneme işi mi?
He.
Gidip konuşup "We are friendly, we want to help you" falan deyip 5 Wolfpack sıkmadık mı?
Yani olabilir de bilmiyorum ki, riskli ya, belli olmaz. Vurabilirler de. Nereden sıkıyorlar ben onu anlamadım. Ona bir bakacağım. Ha, şunun içindeler. İçindeler aynen. Aynen, evin içindeler.
Oğlum bir kalkan alanı bir şeyler yaptı bu.
Bastion da var burada. Bombardier pardon.
Aa, adam adam.
Friendly diyor, friendly. Sıkma sıkma ya, sıkmayalım ya.
Yeah, friendly friendly bro, come. Yeah, friendly friendly.
Hey guys. Hello. Wanna try and kill the matriarch if you guys down with it?
Yeah, we'll be try bro. There is a team inside the next building, they are trying it.
Yeah, we'll give it a go. There's like a fucking rocketeer there as well, dude.
And yeah, do you have Hullcracker or something?
Yes.
Oh my fucking god! Leaper coming.
Ne oldu lan?
Ah, I scared as fuck bro.
Nice.
How was it?
Sıkıyorum ben net.
Wow. I take the aggro, I guess. <laughs> Bro, do you have one Leaper unit or two? I need.
I think there's a Leaper and a Rocketeer.
Ananı sikeyim.
Hadi bir tane daha Leaper Pulse unit ver ya. Vermedi valla.
Neyse anlatayım.
Wolfpack at istiyorsan bir iki tane.
Atacağım atacağım. Yanıyor lan.
Ha, yanıyorsa gel.
Dur bakayım.
Yo, yanmıyor ya.
Bir şey yanıyor orada sanki.
Bize geliyor füze, ananı avradınız.
Kobe!
Dayı bu nasıl bir hasar amına koyayım.
Bro.
Launcher sıksana.
Yok ki Hullcracker kırık.
Aa.
Bir Kobe daha atayım mı?
At at. Hızlı kes.
I'm going for another Kobe.
This is a fucking
Neco Leaper. Leaper, Leaper, Leaper var, gel.
Geldim. Lazım. Pulse unit'i lazım. Geliyorum.
Gel gel gel. Çabuk çabuk çabuk, adam lootluyor.
Var mı Pulse unit?
Vardır bak bak.
Bro, I need one Pulse unit if you have. Do you have Pulse unit, bro? Yes or no? I need one Pulse unit. Leaper one.
I can't hear you, too quiet. Come inside a second, I can't hear. What'd you say?
I just need one Pulse unit, bro. Do you have? Leaper Pulse unit.
You need a leap of potion.
Yeah.
Yeah?
I just need one for my...
Either.
Yeah, thank you. Thank you, thank you. Love you, thank you.
Shield mid basıyor bu amına kodum şeyi ya.
O shield'ı varken I guess we don't need to shoot while it has a blue shield.
Sıkma. Yanıyor yanıyor Neco, yanıyor yanıyor.
Gidiyorum.
Bir tane wolf at istersen.
Atacağım atacağım. Şu stamina azaltan gazı bitse
Ananı sikeyim.
yaklaşacağım ya.
Gökten yiyeceğiz gibi. Ben sıkayım, çeksene. Ananı sikim geliyor.
Ananı sikeyim.
Koş la koş.
Ne oluyor?
Flashbang attı ama flashbang attı. <laughs>
<laughs> Aa, ne oluyor? <laughs> Oh!
Flash atıyor amına koyayım.
Bombalamaya başladı. Pompalamaya başladı. Allah, örüm böcenekler geziyor her yerde. Ne alaka sen, ne alaka?
Aynen.
Aa, patladı patladı patladı.
Oğlum örüm böcek var her yerde.
Aa, bombardiyer var. Aa, ne alaka?
GG.
Kanka neredesin? Kanka neredesin?
Buradayım.
Kaldır beni, revive'a gel çabuk.
Ha, geliyorum geliyorum geliyorum.
Bu Bastion çıktı karşıma, Aminium. Ne oluyor, bir şeyler patlay.
Kanka böcenekler var.
Gel gel yukarı gel, yardım edelim şunlara ya. I'm coming, I'm coming.
Bessin bessin bessin. Bessin'e wolf atsana.
Gitti ki.
At at. At.
Ne oldu lan? Yeah, we are friendly.
Shot me behind.
One patriarch core each.
Yeah.
GG's. Oh, someone is shooting. Guys, someone is shooting. Careful, careful.
Ay ananın amı.
Fucking loot.
Yeah, we won. How we are looting this big boy?
Sorry.
Guys. <laughs>
İliğini kemiğini sikmişler amına koyayım 5 dakikada.
Wait, someone's already been through this.
I used 6 Wolfpack and got nothing, guys. Really? Really?
Did you have
I think someone's already looted it.
I don't have anything.
Got anything? Come here, let me drop this to you because you guys helped us a lot there. One second. I managed to find a magnetic accelerator.
Oh, thank you.
You guys take one of these each.
Thank you, bye. Oh, no, no, no. Did you have
Thank you bro, appreciate it.
I didn't get a core from that.
Gel gel.
I only got the magnetic
Gidelim gel.
Gel gel, loot attı sana.
accelerators. I've got one for myself and I got three altogether, so I thought
Okay, no, don't worry, don't worry.
Whatever bro, GG. That was fun, thank you.
GG. Got a Raider hatch key. Do you guys want to all just get out down a Raider hatch?
We can leave all together if you want. No need HK.
Oh.
Yeah, let's kill all the arcs. <laughs>